Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bura benim salonum. Ee, artık buraya sukulent üretimhanesi diyorum ben. Balkonda da yer olmadığı için bu şekilde balık kasalarına diktim. Daha doğrusu dikme değil, yatırdığım e, yapraklarım salonda duruyorlar. Bunları daha e, yeni yatırdım sayılır arkadaşlar. Fazla olmadı bu yaprakları. Tabi arada çürüyen de oluyor, kuruyan falan da oluyor. Genelde günlük kontrol ederim ben arkadaşlar. Çürüyüp de kuruyanları falan genelde seçiyorum içlerinden. Bunu e, yine bir videoda beraber yapmıştık. Bunlar bebeklenmeye başladılar genelde hepsi de. Ya da kök vermeye başladılar. Arkadaşlar hem bunları göstermek istiyorum hem de biraz e, sukulent üretmenin püf noktalarından bahsetmek istiyorum. Kendi deneyimlerim e, sonucunda edindiğim bilgiler doğrultusunda. Arkadaşlar ilk e, toprağı bir önceki videomda anlatmıştım. İçine neler koyduğumu, özellikle bu şekilde yaprak yatırırken neler, e, nasıl bir toprak hazırlamamız gerektiğini bir önceki videoda anlatmıştım. O şekilde güzel, e, kaliteli bir toprak hazırladığımız zaman gerçekten daha verimli oluyor. Burada fret bebekleri kocaman oldu. Bu büyüyen bebekleri de alacağım arkadaşlar. Toprağımızı hazırladıktan sonra e, nemli olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yaprakları yatırırken hafif nemli olması e, çok daha iyi. Bebekleri dizdikten sonra e, bir on beş yirmi gün falan hiç e, su vermiyoruz arkadaşlar. Yine aydınlık, e, kaloriferin yanmadığı bir odaya falan koyabiliriz. Kapalı balkonda durabilir. Hafif e, kökler gelmeye başladıktan sonra e, hafif hafif ben ıslatmaya başlıyorum arkadaşlar. Toprağı hafif e, sulamaya başlıyorum o zaman. Fısfıslama yöntemiyle yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, fısfıslama yöntemiyle yaptığımız zaman sadece üstten e, kökler ıslanıyor. Yani toprak ıslanmıyor. O yüzden çok e, kökleri kökler toprağa tutunamayabiliyor o zaman. Şu taraftan diğer kasayı da göstereceğim. Bu sedumlar da daha çabuk çıkıyor arkadaşlar.
Bu şekilde bebek ve kök vermeye başlayanları iki günde bir falan suluyorum ben. Çok fazla olmamak şartıyla arkadaşlar. Çok fazla da suladığınız zaman burada her yer bu şekilde bebek, yaprak. Çok fazla suladığınız zaman zaten hemen çürür arkadaşlar. Kökleri çok hassas, ince. Yine buraya aldıklarım var. Özellikle buradakiler bir hayli büyüdü arkadaşlar. Bunları ayıracağım. Bunu ben e, sadece o anda galiba e, perlit falan kalmamıştı. Hindistan cevizi torfuna yatırdım. Ama bu topraktan ha yine bebekler çok güzel büyüdüler ama yine de çok memnun kalmadım arkadaşlar. Bu şekilde daha çabuk kuruyor. Kökler o kadar güzeldi, tutunamadı. Şu şirek kulağının bebeği arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel durmuyor mu? Genelde sabah ve akşamları muhakkak bunları kontrol ederim. Bebek üretmek de böyle bir şey galiba arkadaşlar. Daha çok benim hoşuma gidiyor. Sizlerin de öyledir eminim. Büyümeye de başladıktan sonra hepsini ayrı ayrı daha çok seviyoruz galiba. Grapto daha çabuk veriyor arkadaşlar. Bu şekilde şimdi büyüyen bebekleri sizlerle beraber almak istiyorum aslında. Bunun hatta şöyle göstereyim. Yaprak tamamıyla kurumuş. Yaprağından ayırıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Zaten hemen ayrıldı kendisi de. Bunları şu şekilde hepsini kabıma toplayıp, bu da aynı şekilde kökleri falan maşallah gayet güzel arkadaşlar. Bunu hemen şuradan ayırdığımız zaman zaten bakar mısınız gövdeye? Kristat olmuş.
Çok güzel bir kristat olmuş arkadaşlar. Buradaki böyle büyümüş olan bebekleri tek tek ayıracağım arkadaşlar. E, çünkü bebekler büyüdükten sonra onlar e, biraz daha fazla suya ihtiyaç duyuyorlar. Bakar mısınız köklerine? Bu şekilde büyüyenleri tek tek ayıracağım arkadaşlar. Bunların da e, açık havada olmaları tabii çok daha iyi arkadaşlar. E, ne kadar bol güneş görürlerse o kadar daha çok gelişirler, büyürler. Benim ne yazık ki artık balkonda da e, hiç yer kalmadığı için salonumda duruyorlar. Şurada bir şey daha göstermek istiyorum. Buradaki çiçekler de Mendoza'nın çiçekleri arkadaşlar. Çiçek saplarını böyle kesmiştim. Beyaz beyaz çok güzel değil mi onun da çiçekleri? Çok hoşuma gitti benim de. Bunda da debi var arkadaşlar. O da hem yaprak hem kök vermeye başladı. Bunlar da Lovely Rose'un yatırdığım yapraktan olan bebekler. Şunlar büyümeye başladı. Bu artık yaprağı çürüdü. Onu ayıracağım. Gül şeklinde bakar mısınız minnacık? Çok tatlı. Bunların da bu halleri gerçekten çok daha sevimli, güzel oluyor. Bu şekilde olsun bugünlük videomda arkadaşlar. Yine unuttuğum şeyler olursa e, yorumlarınızda sorarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.